Bir kere bu işte burada da yani tarihsel süreçte burada görüyoruz. Bu e, yüzyılın sorunu, son yüzyılın e, dünyanın e, büyük bir problem olarak karşısında duruyor. İslam dünyasının büyük bir problem olarak duruyor ve e, Filistin davasıyla, sadece Filistin'le ilgilendiren meseleden bahsetmiyorum aynı zamanda. Filistin davasıyla işgalci Siyonistler arasında büyük bir problem olarak duran bir meseleden bahsediyoruz. Filistin ne olacak? İsrail ne olacak? Burası tamam. İki, Filistin davasına gönül vermiş Filistinliler. Buna Filistin Kurtuluş Örgütü'nü sayabilirsiniz, İslam Cihadı sayabilirsiniz, Hamas'ı sayabilirsiniz, başka yerlerde sayabilirsiniz. Örgütler ve yapılar. Bu davanın savunucuları ve Aksa'nın hukukunu korumak için mücadele ediyorlar. Bu da tamam. Ee, İsrail hukuksuzca ve e, aşırı güç kullanarak büyük katliamlar yaptı. Bunu yıllardır yapıyor. Yani bin dokuz yüz kırk yediden bu yana İsrail'in katliamlarının haddi hesabı yok. Bombardımanlarla, orada çocukların kolunu bacağını kırarak, e, insanlar evinin içinde otururken evlerin üstüne yıkarak, bu buldozerlerle bu katliamları, bu şiddeti uyguluyor. Bu da tamam. Şimdi bu tartışılıyor. Sorduğunuz soru tartışılıyor. Mossad bunu bilmiyor muydu? Efendim e, İsrail'in e, diğer istihbarat örgütleri bunu bilmiyor muydu? Şöyle yorumlar var.
Hamas, Hamas'ın acaba bu yapılan operasyonu duydulardı, görmezden gelip hani
Şimdi birkaç bilgi var. Onu söyleyeyim. Birkaç bilgi var. Ee, iki, birincisi şu. İsrail bir senedir, bir sene yakındır e, neredeyse ikiye bölünmüş durumda. E, Netanyahu'nun e, o e, anayasayı değiştirme çabası üzerinden yürüyen bir reform diyor o kendisi. E, buna şiddetli bir direniş var halk tarafında da. İsrail ikiye bölünmüş durumda bu tartışmada. İkincisi birçok askerin emekliliğini istediği ve ayrıldığı yönde bilgi var. Bunların zaaf yaratmış olabileceği söyleniyor. Bu bilgi. İkinci husus. Bu sefer Gazze tarafından ya da Hamas tarafından bakalım. Hamas'ın yurt dışındaki sürgündeki sözcülerinden birisi şöyle diyor. Bu e, harekat, yani harekat e, yani Aksa Tufanı harekatı e, Hamas'ın üst düzey yöneticileriyle bile, bile paylaşılmadan yapılan, Gazze'deki komutanlar tarafından yapılan bir harekat diyor. Bu bize şunu e, sorduruyor. Acaba e, yıllardır hazırlanan e, Hamas, yani iki yıldır hazırlıklar yapıldığı söyleniyor. Hamas, İsrail'in bu e, iç kargaşasında Netanyahu'nun e, halk desteğinin çok az olduğu, koalisyonların bir milletvekiline bir bakana baktığı, yani her an yıkılıp yeniden seçimlerin olduğu, siyasi çalkantının yaşandığı İsrail'deki bu tablodan faydalanıp acaba bir huruç harekatıyla bir şey yapabilir mi? Yani bu ablukayı, bu kuşatmayı kırabilir mi? Bu nedenle yapılmış olabileceği konuşuluyor. İkinci husus sizin dikkat çektiğiniz husus. O da e, İsrail istihbaratının bu saldırıya dönük e, istihbaratının olduğu ve göz yumduğu şeklinde. İkincisi daha da iddialı. Hatta bu konuda başka e, unsurlarla teşvik bile etmiş olabileceği noktasında. Buna da örnek olarak iki tane örnek veriliyor. Bir, e, Amerika'nın on bir Eylül saldırıları örnek gösteriliyor. on bir Eylül saldırılarının El-Kaide yaptığı söylenmiş ve ama ondan sonrasında biliyorsunuz Amerika Afganistan'ı işgal etti, Irak'ı paramparça etti, Arap Baharı sonrasında Suriye'nin hali ortada acayip bir şey oldu. Örnek olarak gösteriliyor. İkinci bir şey daha var. Bunu da söyleyelim ve bitirelim bence. Ama tabii bu söylediklerim e, tehlikeli şeyler. Yani e, bu konuştuklarımızın e, Filistin davasına e, e, zarar gelmemesi için söylediğimizde altını çizmemiz gerekiyor izleyicilerimize. Yani Filistin davası kadim bir dava. E, Kudüs davası, Mescid-i Aksa davası, Filistin topraklarının e, savunulması, gözetilmesi ve Filistinlilerin haklarının e, korunması konusunda hepimize düşen vazifeler var. Onun altını çizerek söylüyorum. Ama